Çekiyorum.
Ya yani kimse yok.
La bu şehirli zoborlar Bozkır'da kaybolmasınlar.
Yok ya. Koca koca adamlar nereye kaybolacak? Gelirler şimdi.
Ha bak. O mu?
Ha geliyorlar la, onlar mı hacı?
Ee?
Onlar onlar.
Evet beybiler, şimdi Gedelli adında şirin mi şirin tatlış bir kasabaya geldik görüyorsunuz.
Bu tipler ne lan böyle fıkra gibi?
<laughs> Dur lan dur, duyacaklar şimdi dur.
Ve bizi burada çok tatlı üç tane kasabalı karşılıyor.
Selam aşkolar.
Aleykümselam aşkolar. Aşko ne lan? Kötü bir şey değil değil mi?
Kötü bir şey değil de sen demesen iyi olur. Hacı adamsın sonuçta, yakışmıyor yani.
Doğruyum.
Ee, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bizler Çetin'in kuzeniyiz. Bu da amcamız. Sizi karşılamaya geldik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bro.
Çetin nerede peki? O niye gelmedi?
Ya o meşgul şu an nişan işleriyle ilgileniyor. Ee, sizle biz ilgileneceğiz.
O zaman biz yavaştan otele geçsek. E, arabadaki yoga ve meditasyonum yarım kaldı. Bir an evvel tamamlamam lazım.
Ha bu arada biz hangi otele gideceğiz ya?
Otel olmaz. Yok otel olmaz. Otel e, kesinlikle olmaz çünkü siz bizim misafirimizsiniz. Yani Gedelli'nin en büyük özelliği misafirperverliği, misafirperverliği yani de ondan ötürü olmaz yani bize gidecek değil mi?
Sen gel buraya gel. Amca gel. Şimdi ne yapacağız? Kim kimi alacak?
Ben şu iki tane kocaman oğlanı alayım.
He.
Onlar çünkü çok iyiler. Biz Adile Hanım'la ancak yedirdik onlara.
İyi tamam, ben de şu renkli tipleri alacağım. He. Onlar çünkü çok sakinler falan yani. Ben de kafamı tasını attırmaz.
İyi. Sen de sakinleştir.
Aynen.
E, tamam güzel, bana da şu videocu aşk o tayfa kaldı. E, zaten anamla Selma evde ilgilenirler.
Tamam. Evet kıymetli misafirlerimiz. Şimdi e, siz arabaya biniyorsunuz, biz takip ediyoruz. Biz size söyleyeceğiz kim kimde kalacak. Hadi tekrar hoş geldiniz. Hadi bakalım.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hadi bak bizi takip ediyorsunuz. Gerçi bunlar Türkler niye bağırıyor?
Zaten sen niye el kol yapıyorsun?
Sen heyecan yaptın ya.
Heyecanlandım ben ya.
Oo, ne iyi ettin de geldin kara kuzum. Burnumda tüttün vallahi.
Sen de benim burnumda tütüyordun canım teyzem. Seni yerim kız. Turt için benim. Seni yerim kız.
Dur oğlum dur hele dur.
Buyurun bakalım çaylarınız geldi.
Ah, sağ ol kızım.
Sağ olasın yengem. Vallahi yemin ediyorum. Seninle şu çayını, kekini bile özlemişim biliyor musun?
He.
Rüyamda görüyordum yemin ederim. Ellerine sağlık canım yengem.
Hiç ama afiyet olsun da işte her zaman yediğimiz, içtiğimiz şeyler ya abartma. Kek, çay.
E, niye öyle dedin ki şimdi kızım?
E, iyi misin sen bakalım?
İyiyim anneciğim ya, iyiyim. <laughs> Değişen bir şey yok ki. Her günümüz aynı. Gelen aynı, <laughs> giden aynı. Yani.